Değerli danışanımız, Sağlık Turizmi ve Turistin Sağlığı kapsamındaki yönetmelik yirmi altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yaklaşık sekiz yıllık aranın ardından güncellenmiştir. İlgili yönetmelik değişikliği, geçmişte yetkiyi almış ve yetkiyi yeni almak için başvuracak tüm tesisleri yakından ilgilendirmektedir. Yeni yönetmelik, Türkiye'de sağlık turizmi yetki belgesinin önemini arttırarak hem yetkisiz işlemlerin önüne geçirilmesini hem de Türkiye geneli denetimleri arttırılmasını hedefliyor. Mevzuat yayınının yapıldığı ilk günden itibaren tüm gelişmeleri yakından takip eden VİA Danışmanlık şirketimiz, siz değerli danışanlarımız için yeni yönetmelik kapsamında ihtiyaç duyabileceği tüm gereklilikleri tespit etmiş ve bununla ilgili pratik bir yol haritası çıkartmıştır. Sizlere detayları aktarılan VİA entegrasyon paketi ile yeni yönetmeliğe uyum ve gerekli tüm sürecin yönetimi hedeflenmiştir. Geçmişte yetkiyi almış tesislerin altı ay süreyle yani yirmi altı Ekim tarihine kadar yeni yönetmeliğe uyum sağlaması gerekmektedir. Aksi takdirde tesisin uluslararası sağlık turizmi yetki belgesi iptal edilecektir. Yetki belgesi iptal edilen kuruluşlar için bir yıl süreyle yeni yetki belgesi düzenlenmeyeceği, bununla ilgili bir hak mahrumiyeti yaşanacağı duyurulmuştur. Detaylı bilgi için ve daha fazlası adına VİA Danışmanlık şirketimizle iletişime geçmeyi lütfen unutmayın.